Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser. Bizim de doğar güneş var. Her doğan gün açar, başa taş oluruz. Yolumuz ata yoludur. Ant içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye. Biz Türkiye'yiz.
Nasıl göreceğim buradan yavrum ya? Nasıl göreceğim buradan?
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın, her zaman baş öğretmen tahta başında. Bilim ve teknolojide geri kalınmasın diye. Biz Türkiye'yiz.
Aa, aa, lira burası. Yukarıdakiler biri.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın, bilimin ışığında, beyaz önlük içinde, ülkemin insanları sağlıkla olsun diye.
Mesaj atsana bana.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda, ölümü şeref sayarak, gece gündüz demeden görev yapıyor.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan, inançla.
Kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk çiftçi olmuş bakın, köylü efendisidir milletin, alın teri vardır özünde her gayretin.
Biz
Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta vatan savunmasında.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Biz Türkiye'yiz.